Rota Futbol'dan herkese merhaba. Ben Büşra Pusal. Bugün Kadıköy'deyiz. Fenerbahçe UEFA Avrupa Ligi ikinci maçında Yunan temsilcisi Olympiakos'u ağırlayacak. Biz de maç önü ve maç sonunu sizlere aktarmaya çalışacağız. Bu akşam maçtan beklentiniz nedir?
E, tabii ki de galibiyet bekliyoruz. Fenerbahçe'ye güveniyoruz, inanıyoruz. Mesut'un olmaması bir tık üzdü ama takımımıza güvenimiz tam. O yüzden tek parola galibiyet diyebilirim.
Bu akşam öncelikle Fenerbahçe'den beklentimiz galibiyet. İnşallah güzel top oynayarak taraftarımıza, takımımıza güzel bir sonuç veririz yani.
Bu akşam Fenerbahçe'den beklentiniz nedir?
Bu akşam Fenerbahçe'den tabii ki güzel bir galibiyet bekliyoruz. İnşallah Fenerbahçe'miz kazanır.
Bir de skor tahmini alacağım.
Bir tane yeriz muhakkak. Üç tane de atarız diye düşünüyorum. üç bir diyorum.
iki bir olsun bizim olsun.
Net kolay galibiyet.
Gol yemeden kazanırız.
Ezici bir üstünlük olacak gibi. Top oynayamayacaklar. Denize dökeceğiz, denize dökeceğiz.
Bu akşam alacağız maçı, koparacağız. Şampiyon Fener.
Bir skor tahmini alalım sizden.
üç sıfır.
İçeride harika bir atmosfer var. Şu an içeri girmek için sabırsızlanıyorum. Tabii ki Fenerbahçe yenecek, buna eminim. Skor tahmini vereyim mi? üç sıfır.
Maç hakkındaki yorumlarınızı alabilir miyim?
Vallahi Avrupa maçlarının havası değişik her zaman olduğu gibi. Yani sonuçta bu maçlarda hızlı oynamak lazım ve hızlı bir şekilde topu oyuna sokmak lazım. Adamlar buldukları pozisyonları affetmediler. Ya bizim bir pozisyonumuz yok. Orta sahadan Oyuna ileriye taşıyamadık. Yani oyuncu değişiklikleri de zamanında yapılmadı. Yani Fenerbahçe'ye güveniyoruz. Artık önümüzdeki maçlara bakacağız, lige bakacağız, devam edeceğiz.
Her maç farklı kadro çıkıyoruz. Ya bir istikrar yok. Bence oyuncu kalitesi olarak da çok iyi değiliz diğer takımlara göre. Yani Allah sonumuzu hayır eylesin. Zaten görüyoruz burada. Her maç farklı çıktığımız için oyuncular birbirine karşı bence çok fazla alışık değil. Bence çok iyi de bir sezon beklemiyor bizi ama biz yine de destekleyeceğiz tabii ki.
Hiç memnun değiliz. Bu Fenerbahçe değildi.
Şanssızlıktı. Şanssız başladık. Dördüncü dakikada gol yedik. Sonra zaten onu çıkarmak zor oldu. Direkten gol olsa bir bir olacaktı. Belki yeniden başlayacaktık ama şanssızlık diyelim bu akşama.
Maç hakkındaki yorumlarınızı alabilir miyim?
Maç hakkındaki yorumlarımız: Pelkas çok kötü oynadı. Teknik direktörümüz seyretti. Maalesef gerekli değişiklikleri yapmadı ama daha sezonun başındayız. Takıma güveniyoruz. Yensek de yenilsek de buradayız.
Bu akşamki oyun hakkında yorumlarınızı alabilir miyim?
Maalesef çok kötüydük. Sağlık olsun. İnşallah diğer maçlara bakacağız. Güzel puanlar alıp çıkacağız inşallah.
Armanın peşinde Anadolu G F B. Armanın peşinde Anadolu G F B.
Aslında maçı güzel başladık ama erken gelen gol moralleri bozdu. Olmadı, kısmet değilmiş. Bir sonraki maçlara bakacağız. Biz takımımıza inanıyoruz, hocamıza inanıyoruz.
UEFA Avrupa Ligi gruplarında ikinci maçına çıkan Fenerbahçe sahasında Olympiakos'a üç sıfır mağlup oldu. Taraftar skordan dolayı oldukça mutsuz. Bir sonraki karşılaşmada Rota Futbol ekranlarında görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.